Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Sizlerle birlikte kariyer modunda oynuyoruz. Ve arkadaşlar bir sürü ödül topluyoruz. Bakalım nereye kadar geleceğiz. Şu yüzde on taraftara kadar gelirsek mükemmel olacak. Hadi hız kesmeden başlayalım. Şimdi ben buradan ne alsam ne alsam diyorum ve yeni çıkarttığımız karakteri alıyorum arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Hadi bakayım. Çok iyi. kırk level adam geldi. Ama bu adamın karakteri benim karakterime göre daha iyi arkadaşlar. Hadi bakalım kim yenecek. Şöyle vurdum. Güzel. bir sıfır. iki sıfır. Çok iyi. Bu arada o adam bende dalga geçti diye ben öyle emojiler attım. Daha da atmayacağım arkadaşlar. Belki atarım. O da komikliğine yani. Dalga geçmek amaçlı değil. Tabii ki de. Şimdi arkadaşlar ben üç sıfır yeniyorum ya. Hat-trick yaptım ya. Şimdi dördüncüyü de çakalım o zaman. Hemen hızlı bir şekilde dördüncüyü de çakalım. Yok, çakamadık dördüncü ama şimdi çakacağız. Evet, dört bir arkadaşlar durum şu anda. Evet, dört iki. dört iki. beş iki oldu durum. dört iki iken şimdi beş iki olacak. Pardon. beş iki iken şu anda altı iki yapacağım şimdi. altı iki olalım hadi. altı iki olamadık daha gençler. Olamayacak mıyız altı iki? Olur mu ya? Evet, altı iki olduk arkadaşlar. Tabii şöyle ben bir şöyle bir vuruş yaptım. Şöyle ben bir ne ya? Ne diyorum ben ya? Arkadaşlar heyecanlıyım biliyor musunuz? <laughs> Sizlerin huzuruna çıkmışım yani. Daha ne isteyeyim ben Allah'tan. altı dört yapmaması lazım. altı dört yaparsa yenilme şansım çok yüksek olur. O yüzden altı dört yapmasına izin vermeyeceğim. Şu anda altı dört yapsa da bir şey olmaz. Çok iyi. Yendik bu maçı arkadaşlar. Şu anda birinci aşamayı geçtik arkadaşlar. Bakalım kaç tane e, yok. Ne kadar ödül verecek? yirmi kart verecekti yanlış hatırlamıyorsam. Yine bir kontrol edeceğim ben şimdi. Bir kontrol edelim şöyle bir arkadaşlar. Bekleniyor. Beklensin. Heh, tamam. Geçtik mi şu aşamayı? Bakalım, bakayım şöyle bir. Evet, yirmi kart verdi. Yanlış bilmiyormuşum. Doğru biliyormuşum. yirmi kartımızı aldık arkadaşlar. Ee, Siren ayakkabısını almama az kaldı. Çok az kaldı.
Tamam. Hızlı bir şekilde bu, burayı geçelim. Bağırıyor, bağırıyor ya bizim kardeşim. Bağırma. Evet arkadaşlar, şu anda durum gördüğünüz üzere kırk altı bir adam, kırk altı seviye bir adam geldi. Durum belli yani. Çok yüksek level adamlar geliyor bu aralar bana. Yenileceğiz bu maç yani kesin ve net bir şekilde. İnternetim o kadar kötü ki. Bu kötü internette hala YouTube çekebiliyorum. Çünkü internetim kötü ama siz beni desteklediğiniz için, yani izlenmelerimle siz beni desteklediğiniz için ben de YouTube'a devam ediyorum. Neyse, konuşamadım ya. Ama bu arada iyi izlenmemiz var ha. Bu aralar iyi izleniyorum ya. <laughs> Bu aralar çok iyi izleniyorum. Farkındayım yani. Sağ olun yani arkadaşlar, ne diyeyim ben size. Yani bin, yani bin abone özelde bir yüz liralık play kod çekilişi yapacağım. Bayağı iyi olacak bu benim için. Açıkçası doğruyu söylemek olursa. Hem sizi mutlu edeceğim. Arkadaşlar çok mutlu olacaksınız yani. Büyük bir ihtimal. Çünkü hepinize çıkma ihtimal çok yüksek. Bir tane yapmayacağım. Bir, de, bir tane Brawl Pass çekilişi yapmayacağım. iki x Brawl Pass çekilişi yapacağım. Ya da belki üç x. üç x Brawl Pass çekilişi de yapabiliriz. Arkadaşlar. üç x Brawl Pass çekilişinden illaki birinize çıkacak yani. Burada yüz on üç tane takipçim var. Ama o zaman bin abone olduğumuzda yapacağım böyle bir şey. Umarım bin abone hızlı bir şekilde oluruz. Hızlı bir şekilde de dört bin saat izleniriz. Bunları başarırsak inşallah arkadaşlar. Bu arada dört bin saat de lazım. Sadece bin abone özel yapmayacağım o şeyi. dört bin saat de izlenmemiz lazım. O yüzden videolarımı yüksek dakikalı çekmeye çalışıyorum. Mesela on, mesela sekiz dakika üzeri ve on dakika üzeri videolar çekmeye çalışıyorum bu aralar. Neyse, hemen şöyle bir şuradan bir vuruş yapalım. Bu arada durum yedi yedi. sekiz yedi oldu. sekiz sekiz oldu. Şimdi yere oynayacak. dokuz sekiz oldu. dokuz sekiz oldu, çok iyi. Şu anda durum çok iyi ilerliyor. Abi internetim çok kötü abi benim internetim ya. Neyse ya. Berabere bitsin bu maç. Bakalım. Berabere bitti, aynen öyle. Şöyle bir arkadaşlar bakıyor, bakıyoruz. Sessiz olur musunuz? Sessiz olur musunuz? Tamam. Arkadaşlar şöyle bir bakalım.
Az, tamam tamam tamam. Yetenek paketinde geçersek çok iyi olacak bu benim için yani. Açıkçası doğruyu söylemek olursa. Of ya, Mystic Panda ne abi ya. Tabi oyunun en iyi, en kötü karakteri olduğu için. Yeneriz ya hızlı bir şekilde. Hızlı hızlı hızlı. Seri bir şekilde yeneriz. Şanssızım ya bu aralar. Çok şanssızım. Mystic Panda veriyor oyun bana. At at. Saldım bu maçı ya. Adam bütün özel güçlerini kullandı. Daha kullanır bu adam. At bunu da salayım hatta. Sen. At at. At ya, sorun yok. Lan bana öğren de gel diyor ya. <laughs> Komik adam harbiden ha. Helal olsun. Beni güldürdün ya, Allah seni güldürsün. Adamın karakteri Mystic Panda. Şut gücü neredeyse yüz vuruyor. Adam bana gelmiş, hatta adam bende yine dalga geçiyor. Of ya. Neyse. Hemen biz bu maçtan çekilelim. Umarım videoyu beğenmişsiniz, beğenmişsinizdir. Siz de benden daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri de açmanız yeter. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.